Rüyada çiçek koparmak. Rüyada çiçek koparmak hangi çiçeğin koparıldığına göre değişik anlamlar içerir. Ancak genel olarak çiçek koparmak kişinin iyi giden hayatının bir anda bozulacak, rahatsızlık yaratacak olaylar yaşanmasına, kendi hatası yüzünden moral bozukluğu içinde kalacağına yorumlanır. Bazen bu rüya hastalanmak, bedensel engeller nedeniyle işten uzak kalmak, başkasına muhtaç olmak anlamına da gelir. Dalından çiçek kopardığını görmek, imrenilecek bir hayat yaşarken nazara uğramak ve ilişkilerde bozulmalar meydana gelmesi olarak tabir edilir. Gül kopardığını gören kişiler aradıkları aşkı bulmak konusunda sıkıntı çekerler ve yalnızlık duygusu yüzünden mutsuzlaşırlar. Evliliklerde geçimsizlik anlamına gelen rüya, içine kapanık, sessiz ve sakin bir dönem geçirileceğini de işaret eder. Bazen bu rüya bir konuda umudu yitirmek ve hayal kırıklığı yaşamak demektir. Rüyada gül koparmak, dalından kırmızı bir gül koparmak bekarlar için aşık olmak demektir. Bazen de aşık olacağınız kişiyi sizin daha çok seveceğinizi, aşkta çok da fazla karşılık bulamayacağınızın işaretidir. Beyaz gül kopardığını görmek geçici bir rahatsızlığa yorumlanır. Sarı gül ayrılık ve parasal sıkıntılara delalet eder. Siyah gül koparmak sevilen kimselerden uzak kalmak demektir. Hasret çekmek ve yalnızlığa düşmek manasına gelir. Rüyada kurumuş çiçek koparmak, bugüne değin gelen kişiyi geçmişten itibaren takip eden pek çok olumsuzluğun, sıkıntının nihayet sona ererek daha güzel günler yaşanacağına müjde verir. Hastalık çekenler için de yeni tedavilerin denenerek sonuç almaya başlanacağını, yürümeyen ilişkilerin biterek yola devam edileceğini de tabir edilir. Acı tecrübelerle de alamet eden bu rüya, kişinin çevresinde olup biten her şeye daha fazla dikkat edeceğine ve tecrübelerinden faydalanarak sorunları pratik şekilde çözeceğine yorumlanır.
Rüyada çiçek koparmanın psikolojik yorumu, rüya sahibinin hayatındaki olumsuzluklara başkalarının neden olduğunu düşünmesine, mutlu bir geleceğin kendisinden çalındığına inandığını ifade eder. Sembolik olarak çiçek koparmak, sahip olunan arkadaşlardan uzaklaşmak, aile bağlarını koparmak, kendi kararlarını verecek şekilde yaşamak istemek demektir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.